Günaydın arkadaşlar. Güneşin doğmaya utanıp doğmadığı, kargaların daha boklarını yemediği bu saatten hepinize merhabalar. Saat 6:38. Ben de bu saatte kalktım çünkü İstanbul trafiği yüzünden okula yetişemiyorum sürekli. O yüzden bu saatte kalktım. Neyse hazırlanacağız şimdi hadi. Bay bay. Gerçekten yapmaya çalıştığım şeye bakar mısınız? Ben hiçbir şey demiyorum ya. Beni bu saatte kaldıran hayat utansın. Arkadaşlar 15 dakika sonra güneş tutulacakmış.
Bekliyoruz.
Evet.
Başlık güneş tutuldu.
<laughs> Güneşi tuttu.
Güneşi tutarken yeni dizi.
Güneş tutarken. Öyle bir dizi yaparsanız lütfen başrolüne beni koyun. Çünkü ben oyuncu olmak istiyorum çok.
Adın.
Siz daha önce hiç güneş tutulması gördünüz mü? Aa, arkamda deniz var.
Hayır ben bak abi bu kanlar tutulması vardı ya bir ara, biliyorsunuzdur.
Çok güzel tutuyorum. Oh. Mis gibiyim.
Duymuşsunuzdur. Abi o zamanlar ben köydeydim, tamam mı? Köy diyor, yayladayım.
Ben onu gördüm mü?
Düşün gökyüzünde.
Kırmızı mıydı ay?
Dur bekle. Hı hı.
Ben onu gördüm.
Bak abi yayladayım, tamam mı? Yaylada görebileceğin en mantıklı yer, tamam mı? Hani diğer İstanbul'da binalar var. Göremiyorsun ayı doğru düzgün zaten.
Doğru.
Ama yayladayım ve görebileceğim, çok, çok güzel görebileceğim bir tutulmanın olduğu gün hava bulutluydu.
<laughs>
Göremedim abi.
Bu kız hep mi bahtsız olur ya?
Kesin tutulmayı da göremem.
Ay.
Öyle şansım yok benim.
Hayır, göreceğiz. Tepemizde işte güneş.
Tamam da ya tutulmaz benim şansıma.
Tutulmaz. <laughs> Tutulacağı varsa da tutulmaz.
Aynen.
Ben de şey var.
Arkadaşlar güneş tutulmuş fizyoterapici falan varsa bir gelsin de şöyle hareket hareket ettirsin. <laughs> Ceyda Kasabalı esprisi yapmaya çalıştım ama
Nereye yürüyoruz acaba?
Evet.
oha kuş uçtu önümden.
<laughs> Oha.
Göründüyse çok iyi.
Ben yemin.
Keşke görünse.
Arkadaşlar güzel bir yere otursak mı?
Az önce dedi ki, az önceki fizyoterapist falan var mı?
Evet oturak.
Güneş tutmuş hareket etti.
<laughs>
Güneş tutulmuş belli.
Kendimi Ceyda Kasabalı sanarken ben.
Ya bu şuradan gelse ne güzel olmaz mı? Kadıköy'de yaşamıyor mu bunlar abi?
Evet. Ceyda Kasabalı bu videoyu görürsen bizi bul. Biz seni çok, biz canız.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi.
Pelin neredesin?
Ben de çok seviyorum.
Canlar toplantısı gel.
Ben de çok seviyorum.
Hadi fotoğraf.
Bizi bir çek.
Hiçbir şey görmüyorum ki. Gözlerinizi kapalı.
Ben de.
Gözlerinizi kapatın siz de.
Öyle yap.
Okey.
Okey.
Smile Tuğçe aşkım, bye bye.
Güzel bir yere oturalım da tutulmayı izleyelim ya.
Evet hadi hadi size tutulmayı çekeceğim.
Haydi.
Arkadaşlar biz bayağı bekledik ama güneş falan tutulmadı. Güneş bize fake attı. Sanırım güneş kendine fizyoterapist tutmuş benim söylediğim gibi.
Saat 2, saat 2 2.
Güneş kendine fizyoterapist tutmuş kanka.
Ne yapıyoruz?
Az önce biz bankaya gittik. Benim suları... <laughs>
Yemekhaneden su çalmış tamam mı bir sürü. Çanta yapmış ve hepsi bankada patladı. Hepsi.
Abi ben görgüsüz gibi yemekhaneden 5 tane su aldım. Bedava diye.
Sonra bir patladı şulop diye.
Bir de önce patladı tamam mı?
Oturduğu yer ıslak.
İlk patladı. Ben onu aldım çıkardım içtim görgüsüz gibi. Sonra oturdum kağıt imzalıyorum orada. İmzalarken bir daha patladı. <laughs>
Böyle çok saçma bir şey söylemeyeceğim. Hepimiz bankada aynı işlemi yaptırmaya gittik. Pelin'le bana bir ad soyad imza attılar. Buna bir sürü şey imza attılar.
Ben yemin ederim kitap yazdım orada.
Şuna da dilekçe yazdırmışlar.
Bankaya şey yazdım, defter falan yazdım yani. Ne yapacaklar bilmiyorum.
Harbiden okudun mu?
Aynı işlemi yaptırmadık mı?
Nelerden bahsediyorlar?
Okumadım.
Ben de okumadım.
Üstüme yaptılar bankayı. <laughs> Vakıfbank artık benim üstüme arkadaşlar.
Anlaşmayı imzaladınız, oturun. <laughs>
Beni Instagram'dan takip etmeniz gereken konular var arkadaşlar. Az önce çok trajikomik, saçma sapan bir olay yaşadım ve bunu sadece Instagram'dan beni takip edenler biliyor şu anda. Keşke siz de bilseydiniz. Ama beni Instagram'dan takip ederseniz bilebilirsiniz. Şuraya Instagram adımı bırakıyorum. Reklam gibi oldu ama gerçekten <laughs> çok saçma bir olay yaşadım az önce. Ben geçen hani bu 8 ay önce çektiğim değil de geçen hafta çektiğim hayat düzenleme günlükleri HDG videosu. Hani Buket Sena'nın başlattığı HDG videosu var ya arkadaşlar. İşte o videoda hani şey demiştim, hatırlıyor musunuz? Bir arkadaşımla görmüştüm. İstanbul'da bir öğrencinin aylık yemek masrafını hesaplıyordu. Ben de aylık genel masrafını hesaplayayım diye bir şey düşündüm. Yapacağım diye bir şey söylemiştim o videoda, hatırlıyor musunuz?
Bir kere dur, olayı anlatmadan direkt giremem. Olayı anlatmadan direkt tartışamam. Sonra ben bunu yaptım. Bugün. İşte bugünkü genel masrafımla ilgili bir Reels attım ben Instagram'a. Bu da Allah'ta şükürler olsun ki yaklaşık 20 dakikada falan 4600 falan izlendi, tamam mı? Ben de aşırı mutluyum falan. O sırada benim bu arkadaşımdan bana şey attı. Benim Reels'ımı attı, gülücük atmış. Ben de dedim ki senden özendim kanka, random falan attım hatta. Ondan sonra çünkü ben hani kötü bir tepki vereceğini düşünmüyorum çünkü ne var bunda? Yani benim bir şeyimi çalabilirsin. Zaten HDG'yi ben 8 ay önce atmıştım. Neyse, etiketlememi istedi. CR vermemi falan istedi. Ben de dedim ki tamam dedim, hani story'e falan atayım, etiketleyeyim istiyorsan. Ben hala sıkıntı yapmıyorum. Hala gerizekalıyım ben. Ben NATO kafa NATO mermer çünkü bende. Neyse işte etiketleyeyim istiyorsan falan diyorum. Kız da diyor ki hayır, videoya etiketlemen gerekiyordu. Şöyle böyle bilmem ne. İşte bu Instagram piyasasında böyle yükselemezsin. Yükselmek için sen böyle yolları tercih ediyorsan sen nasıl yolları tercih ediyorum ya? Tövbe bismillah. <laughs> Ayrıca da yani yükselmekten kastın kanka 2000 takipçin var. Benim de yani 500 bin takipçisi olan Buket Sena Özdemir bana gelip demiyor ki bana CR ver. Ya da bu içeriği İstanbul'da bir günde neler harcıyorum, İstanbul'da bir günde neler yedim. Bu tarz içerikleri çeken insanlar gelip bana demiyor ki bana etiket ver. 100 milyon tane video bulurum ben sana. Story'de attım zaten. Sen iyi misin? Bir de diyor ki abi sadece bununla ilgili gidip şey ben engelledim bana mesaj attığında. Sonra gidip story attı. Ve story'de diyor ki ben diyor şeye başladım diyor, Proje 50 diye bir şeye başladım diyor yabancılardan görüp. O da diyor gitmiş diyor HDG'ye başlamış diyor. Abi hiçbir alakası yok bu serilerin, tamam mı? Hiçbir birbirinden bağımsız ve ben bunu Buket Sena Özdemir'den gördüm. Ya açmak ister. 8 ay önce yüklemişim videoyu. Ayrıca şeyde de var, hadi YouTube'dan izlemiyorsun, bakmıyorsun, Instagram'da da var. Utan be kızım be. Sonra bir de şey, bu Shopier'den bir şeyler satıyordu. Ve ben gerçekten kendim için değil, kimin için olduğunu ona söyledim ama burada söylemeyeceğim şu an, gerek yok. Neyse, çok sevdiğim bir abim için sordum, tamam mı? Onu bile söylemiş kızım, sen manyak mısın ya? Ama ben ismini vermedim ama sen gidip benim ismi vermişsin videoda. Şimdi seni dava edeyim mi? He? Arkadaşlar ben bu kızı dava edebiliyor muyum? Ama ben hakaret etmedi. Hakaret etseydi edebilirdim. Neyse ben de sana hakaret ettim. Ben ismini de vermedim. Hakaret edeyim o zaman. <laughs> Etmeyeceğim. Ama yani saçma. Anladın mı?
Bana sorabilirdin diyorsun. Ben sana sorsam izin vermeyecek misin? Bu içeriğin çünkü yaratıcısı ve fikir babası tamamen oymuş. Yani bunu o yaratmış, anladın mı? Bir günde neler yaptığını çekmesini insanlar... Tamam, onu değil. Şundan bahsediyor. Ben videoya direkt videonun başlığı da tamam mı? İstanbul'da bir öğrencinin bir aylık genel masrafı. Videoya da bu şekilde giriyorum. Ve o da videosuna sürekli İstanbul'da bir öğrencinin genel yemek masrafı, aylık yemek masrafı diye girdiği için İstanbul'da bir öğrencinin falan demem benim. Ondan çaldığımı ve onun tamamen onun cümleleri ve onun şeyiymiş, anladınız mı? Onun fikriymiş. Şimdi hatta bu proje 50'yi o değiştirmiş, yabancılardan görmüş ama değiştirmiş, ibadet falan eklemiş. Ben de değiştirdim. Sen yemek yapıyordun. Ben de aylık masrafını hesaplayacağım genel. Ki bunu da yapan insanlar var. Senin yaptığını da yapanlar var. Benim yaptığımı da yapanlar var. Çok saçma. Hı. Hadi görüşürüz. Böyle saçma bir şeyle sinirlerimi bozamam. Bozdum biraz ama olsun. Hadi bay bay.